Bizim Tepe Cuma günü iki köyde bir Ahmet'in tarafından geçiyor. İki sene uğraştı oranları.
Getirilen kekikler dallarıyla beraber kazan içine konuyor. Kazan görüldüğü gibi kazanda bu kekik. Bu kekik kazanda kaynatılacak mı? İlkin ısıtılacak mı?
Yok. Fark etmez yani. Aynı pekmez gibi, şıra gibi kestirme yapabilirsin de.
He.
Az olduğu için pek ağır aldırıyorsun ona.
He. İçine su konacak. Şu gördüğümüz kazanın içinde aynı şekilde kekik var değil mi?
Evet. Tabii.
Hı hı. Önceden bir oraya koymazdan önce ısıtma yahut da bir ön hazırlık oluyor mu?
Tabii ön hazırlık işte basıyorsun, hazırlıyorsun.
Hı hı.
Ya ısıtırsan daha çabuk kaynar.
Ha, daha çabuk olur. Peki buraya ne kadar kekik sığıyor, koyuyor?
Aşağı yukarı işte ortalama 10-15 kilo arası.
Ortalama 10-15 kilo.
O basışına göre fark eder ya.
He he.
Şimdi çok sıkı basarsan
He.
15-20 kiloyu alır. Çok sıkı bastığın zaman.
Hı hı. Sıkı basmakla gevşek basma arasında fazla bir fark yok değil mi?
Fazla bir şey fark etmiyor.
Verimlilik bakımından.
Normal basacaksın ya. Çok da sık olursa tabii şey yapar, etkiler.
He. Öyle mi? Ha, normal aralık olması lazım, boşluk olması lazım.
Şimdi tabii azıcık da esnek olması lazım.
Peki bu 15 kilodan
Aşağı yukarı.
takribi ne kadar yağ çıkar?
Ya 150 gram falan önce yağ çıkıyor. Yani fazla çıkmıyor.
Ha,
Ali abi hoş geldin.
Bir de mevsimsiz yapıldığı
sen de hoş geldin Fatma.
Sağ ol.
için.
Mahmut.
Heh.
Döndünün bir herhalde eşek keki var.
He.
Sıkanmış.
En son bakalım ona.
Ben
Evet, kekik sıkma işlemini
En son bakalım. Şimdi eşek kekiğine karıştırmayalım pek.
kimde?
arkadaşımız İlker Bey de kameraya alıyor.
Bu bizim hala kızında.
Dedim de durdu da getirecek de yemekten sonra.
Ümmü'den.
Ondan da faydalanırız.
Tamam zaten.
Bu kazan tam basıldıktan sonra içine su doldurulacak ve ocak içine konacak. Daha önce bu şekilde doldurulmuş kazan ocak üzerine konmuş ve kaynamaya bırakılmış. Şimdi onu görüntüleyelim. Burada gördüğümüz kadarıyla aynen pekmez sıkmada olduğu gibi bir ocak var. Ocağın üstünde içi kekik dolu bir kazan su ile, kazanın üstünde de Su buharlarının dışarıya kaçmaması için yalıtılmış, çamur ile yalıtılmış bir imbik dediğimiz özelliği olan bir kazan var. Bu imbiğin
Kapak üzerine kapak.
büyük kazanın kapağı ama imbik bu teşkilatın tamamına imbik deniyor.
Hiç geldi mi kolay gel.
Bu kapak özel bir kapaktır. Kapağın
Neredeydin kız?
iç çeperi kubbe şeklinde.
Bağırıyor. Köyüne gittim azıcık yola yardım ettim azıcık
Dışarıdan soğutulunca kazanda kaynayan su buharları burada soğuk suyun etkisiyle kubbe tavanda yoğunlaşarak sıvı hale geliyor. Damıtılmış su halinde dışarıya akıyor.
Ben sabah
Dışarıda da küçük bir kazanda birikiyor.
konuştum
Bu kazanın üzerinde
bilmem lan.
kekik yağı, alt kısmında da damıtılmış kekik suyu birikmiş oluyor.
Şu taraflarda kimde var gayrı bilmiyorum.
Bu küçük kazan diyelim, dolunca ağzından taşarak kekik yağı dışarıdaki bir çanağa akıyor. Hem bu küçük kazanın hem çanağın da başka yere dökmek için ağızları var.
Bir şey. Ay,
Oralardan küçük çanaktan da şişelere boşaltılıyor. İmbik teşkilatımız yukarıdan hortumlarla getirilmiş bir su ağaç olukla üst kubbeye akıyor.
ve sondan dökelim mi?
Kubbeyi soğuttuktan sonra başka bir boru ile dışarıya veriliyor. Dışarıdan da bahçeye gidiyor. Şu kapak kubbeyi bir kere daha inceleyelim. Dışı göründüğü gibi. Ancak bu içindeki buharın yoğunlaşıp damıtılarak akma olayını kapağın altındaki bir iç kıvrım sağlamaktadır. Bu iç kıvrım damıtılmış biriken suları dışarıya akıtmaktadır. Yani kapağın alt kısmında içe doğru bir kıvrım vardır.
İnsanlık öyle. Yok.
Evet.
Niye insan değil de?
Evet, kazanımız, ikinci kazanımız hazırlanmış.
Öyle mi?
Neyse.
Vallahi dedim seni sürekli sakın çocuklara eziyet et.
Daha yeni gelecek kekikler kazana tekrar konup kekik sıkmaya devam edilecek.
Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, nasılsın? Ben makinem yok ama fotoğraf.
Evet, sağ ol ya.
Bu işi önceleri Tevfik dayı yapıyordu, Tevfik Güzel. Şimdi onun damadı ve kızı devam ettirmeye çalışıyor. Damadı Mahmut Güzel. Aynı zamanda akrabası.
Yani boş ver damadını.
Yeğeni. Beraber yürütmeye çalışıyor. Makineyi niye getirmedin sen arkadaş?
Ya ben getirmem.
Tamam. Şimdilik bu kadarla yetinelim.